Arkadaşlar, Minecraft Suçlusu'na hoş geldiniz. Ben Burak ve bugün sizlere Minecraft'ta nasıl bedava hesap alınır onu göstereceğim. Bu, böyle bir site var. Bunu aşağıda linkinde bulabilirsiniz aşağıda. Hesap al diyorsunuz. Şurada bir hesap al çıkıyor. Oradan bir daha hesap al diyorsunuz. İstediğiniz, istediğinizi seçebilirsiniz. Ama beş altı kere arda arda basarsanız bir daha size hesap hesap vermez. Verir de yani on dakika beklemeniz gerekiyor. Sonra Gmail'inize girip e-posta yaza Minecraft bedava hesap at gmail nokta com yazıyorsunuz. Ha, doğru. Sonra konuya çektiğiniz videonun linkini atıyorsunuz. Buraya Skype veya Face'inizi yazıp onlar size oradan ulaşıyorlar. Yani yazarsınız. Bana buradan ulaşabilirsiniz yazarsınız. Skype'ınızı verirsiniz. Onlar size oradan ulaşıp premiumunuzu veriyorlar. Ya premiumu veriyorlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Yap- yapamadıysanız aşağı yorum atmayı ve beni desteklemek için kanalıma abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.